Anamız sikildi.
Kızı geri götürelim kaptan. Bu iş başka türlü kapanmaz.
Çocuk olma. Artık cinayete girdik.
Kazayı da anlatırız. Hem herif pezevenkmiş. Kimse siklemez.
Sen öyle san. Sen öyle san. Pezevengi öldür bir cinayet. Kızı al iki adam kaçırma. Kızı en az iki kişi sik, üç ırza tecavüz. Her gece esrara takıl, nereden baksan dört içicilik. Heriflerin cebinden paralarını al, beş gasp. Bütün bu bokları yedikten sonra polislerin suratına bakıp kusura bakmayın abi kaza oldu diyemezsin. Adamın götünden kan alırlar Kamil, kan.
S D S S D S
Hadi kız orospu ki bu ibneler bakireydi diyorlar. Bakire kız nasıl orospu olur ben anlamadım gitti. Of, her şey karışık. Neyse. Karı orospu siktik. Herif pezevenk öldürdük. Paralarını aldık. Demezler mi? Ulan siz misiniz bu kentin zaptiyesi? Sikerler oğlum, hepimizi sikerler.
Ez çiya bowe tanim. Kuzi kuzi diya tanim. Digora tanim, dava kuzi tanim, kuzi gelek şerrine. Riya riya tanim, ez tanim, quna tanim, cat tanim, tileqe tanim, hestiye tanim, pore tanim, pirka tanim, ape tanim, kalkı tanim, matka tanim, çave tanim. Laye orospiya. Ez çiya bawe tanim. Kuzi kuzi diya diya tanim. Ez çiya bawe tanim. Kuzi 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 diya tanim.
Есть шоколад, я тоже може хочу шоколад, блин. Задумала, блин, мне тоже шоколад. Мне тоже шоколад. Я тоже хочу шоколад.